Şimdi kol bandını dikiyorum. Tersinden dikip düzüne doğru çevireceğim. Burayı yaparken dikkat edeceğimiz bir nokta, çevirince tüylerin bedendeki gibi aşağıya bakması lazım. Bakın burası aşağıya bakıyor. Kolumuzun uç kısmına takarken buraya çok dikkat etmemiz gerekir. Şimdi kol ağzını birleştiriyorum ki kol ucuna dikerken burası kaymaması için. Bu ölçü keseceğiniz kumaşın esnekliğine bağlı. Kolumuzu takarken ön tarafta çıt var. Burası KB noktası, yukarı kısmına omuz başına gelecek yere oturtma dikişi çekiyorum. Çünkü orada yedirme yapmam gerekecek takma kol olduğu için. Seyrek makine dikişiyle makine dikişimi çektim. Şimdi de istediğim ölçüde büzdürüyorum. Bu bir büzgü değil.
Oturtma dikişi, yani büzgü olmayacak orada. Şimdi dikmeye başladım. Dikerken kumaşı kendinize doğru çektirmeyin. Elinizle karşıya doğru hafifçe yedirin. Bu hırkayı hep birlikte bitirelim. Hoşça kalın, takipte kalın.